Evet, 3 tane şahane torbamız var, görüyorsunuz ekranda. Bu torbaların içinde yine 20 tane mavi, 30 tane sarı, 45 tane kırmızı top varmış. En az bir tane olmak şartıyla bu torbalara belli sayıda beyaz top atılıyormuş. Sonra torbaların her birinden rastgele bir top çekiliyor ve beyaz gelme olasılıkları eşit. Buna göre bu torbalara atılan beyaz top sayısı aşağıdakilerden hangisi olamaz diye soruyorlar. Şahane bir soru, daha ne olsun. Torbalarımız da çok güzel çizilmiş, görüyorsun. Arkadaşım böyle bir soruda sen şöyle yapmalısın. Kaç tane beyaz top atarsan birinci torbaya ve yine aynı şekilde buna ve buna olasılık değerleri, beyaz gelme olasılık değerleri eşit olur. Ben buraya kaç tane atayım? 4'ün katı kadar top atayım. O zaman beyaz gelme olasılığı, bu torbadan bir top çektiğimde beyaz gelme olasılığı 4K tane beyaz atmıştım. Toplam top sayısı ne oldu şimdi birinci torbada? 20 artı 4K. Şimdi bunu bir sadeleştirirsen, evet 4K bölü, burayı 4 çarpanına alalım istersen, 5 artı K olur. 4'ler gitti. Olasılık değeri ne oldu? Birinci torbadan rastgele bir top çektiğimizde beyaz gelme olasılık değeri ne oldu? 5 artı K. Aynı oranı buradan da elde etmek için buraya 5'in katı kadar top atmam lazım. Buraya da 9'un katı kadar top atmam lazım.
6 hocam.
6'nın katı, evet uyarı geldi. Buraya 6'nın katı kadar top atmamız lazım. Çünkü 6K tane beyaz, toplam top sayısı ikinci torbada 30 artı 6'nın katı.
Sadeleştirmeyle K bölü 5K 5 artı.
Gerçekten 6'lar gidiyor. Burada 5 kalıyor. Burada K kalıyor. 6'lar gitti. Evet. Burada sorun yok değil mi?
<laughs> Yok hocam.
<laughs> Evet, burada sorun yok. Şimdi o zaman biz hemen şuna bakalım. 4'ün katı kadar birinci torba, 6'nın katı kadar ikinci torba ve siz söyleyin 9'un katı kadar üçüncü torbaya beyaz top atmıştık. Ne yaptı? 19'un katı. Şuraya uzanmamız lazım. 19'un katı kadar beyaz top atmışız değil mi? Harika. Bakalım şıklara. Hangisi 19'un katı değil? 19'un katı, 19'un katı, 19'un 5 katı bu değil. Stop, çekim bitti.